Bir okulun öğrencileri futbol takımı için logo tasarlayacaklardır. Bu tasarım için kısa kenar uzunluğu 3 kök 6 santimetre olan dikdörtgen şeklindeki kağıda aşağıdaki gibi iki eş eşkenar üçgen çizilerek maviye boyanmıştır. Daha sonra bu kağıt köşegeni boyunca kesilerek iki eş parça elde edilmiştir. Bu parçalardaki eşkenar üçgenler tabanları çakışacak biçimde aşağıdaki gibi birleştirildiğinde parçaların birer köşesi bulundukları kenarların orta noktası ile çakışmıştır. Logodaki mavi boyalı kısmın çevresinin uzunluğu kök 192 santimetre olduğuna göre logonun bir yüzünün alanı kaç santimetre karedir diye soruluyor. Şimdi soruya baktığımız zaman bize dikdörtgen şeklinde bir kağıt veriliyor ve bu kağıdın da kısa kenar uzunluğu 3 kök 6 santimetre olarak verilmiş. Ve iki tane eş eşkenar üçgen çizilerek maviye boyandığı söyleniyor. Daha sonra da bu kağıt köşegeni boyunca da kesilerek iki tane parça elde ediliyormuş. Şimdi bu parçalardaki eşkenar üçgenler de tabanları çakışacak biçimde yerleştirildiği zaman birleştirildiğinde parçaların birer köşesi bulundukları kenarların orta noktaları ile çakışmıştır. Yani aslında şunu demek istiyor. Buradaki uzunlukla şuradaki mesafe birbirine eşit. Yine aynı zamanda bu mesafe ile şu mesafe de eşit. Yani bulundukları kenarları tam ortalıyor demek istiyor. O zaman burada bunu anladıktan sonra şunu silebiliriz artık. Şu şekilde belirtelim. Bulundukları şu noktalar kenarları ortalıyormuş. Aynı zamanda şuradaki kenarla da eşitler. Ve sona geldik. Logodaki mavi boyalı kısmın çevresinin uzunluğu da kök 192 santimetre veriliyor. Şimdi burada iki tane eş eşkenar üçgenin birleşiminden oluştuğu için o zaman buradaki şeklin kenar uzunlukları birbirine eşit olacak. Ve çevresinin uzunluğunu da bildiğimiz için hemen kök 192'yi şöyle düşünsek, 64 ile 3'ün çarpımından oluştuğunu düşünerek 8 kök 3 desek ve 8 kök 3'ü de 4'e bölebiliriz. Çünkü bir tane kenar uzunluğunu arıyoruz ve böldüğümüzde de 2 kök 3 santimetre olarak bulmuş olacağız. Yani aslında şu bulduğumuz kısımlar 2 kök 3'müş. Aynı zamanda şuradaki uzunluk da 2 kök 3'müş. Çünkü bunlar eşkenar üçgenler. Şu taban kısmı da 2 kök 3. Şimdi bize verilen şu bilgileri de kullanalım. Kök 3 santimetre olarak verilmiş buradaki üçgenin köşeye olan uzaklığı. Yani şu kısım kök 3'müş. Aynı şekilde bu kısım da kök 3'müş. Şimdi bunu kullanarak aslında şuradaki mesafeyi bulabiliriz. Kök 3, 2 kök 3, 3 kök 3 topladığımız zaman hepsini 4 kök 3 yapacaktır. O zaman buradaki mesafe 4 kök 3'müş. 4 kök 3 de burası olacak çünkü kenarı tam ortalıyordu. O zaman dikdörtgenin şu kenarını bulmuş olduk 8 kök 3 olarak. Yani uzun kenarını artık biliyoruz, 8 kök 3'müş.
Bizden de zaten bu logonun bir yüzünün alanı isteniyor. Yani kısa kenarla uzun kenarı çarpmamız gerekecek. 3 kök 6 ile 8 kök 3'ü çarparsak 8 ile 3'ü çarpalım 24. Kök 6 ile kök 3'ü çarparsak da kök 18. Ama şıklarda kök 18 olmadığı için kök 18'i de şöyle yapsak aslında burası 3 kök 2 olacaktır. Çünkü 18 9 ile 2'nin çarpımı, 9'u 3 diye çıkartırsak 3 kök 2 olur. Çarpı 24 dediğimizde de 24 ile 3'ü çarptığımızda da 72 kök 2 olarak da bulmuş olacağız. Doğru cevap C seçeneğidir diyebiliriz.